Ben bu lavukların sistemi.
Bak bakayım kim daha önce atladı amık.
Helal.
Dur kanka gel. Al sana sağlık çantası attım bir tane hemen.
Pompalı mermilerini alamadım ya.
Al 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 al. Yapma be mamağım be.
O amına kodum mumyalısı aynen.
Watch out!
Geldi abi.
Lan! Geliyorum sana dur.
Tamam ben sakinleyim.
Ama bir de pompalıyı almış.
E orospu çocuğu be.
Deniz abi sana ne oldu abim?
Ya ben buraya kaçtım silah alma. Adam burada varmış. Yaktı bizi şeyci şerefsiz. Tek kişi var burada. Şuradan gelirseniz ben alırsınız.
Marked a location.
Ben kapıdan. Gelebilirsiniz.
Gel, gel. Sağda da adam var burada.
Adam gir. Ay aman o çocuğu ya. Orospu çocuğu geliyor sanki it.
Aa burada da biri var lan.
Ben geleyim oraya yine.
Keşke adam oynasam daha iyiydi.
Ben burada adam vurdum kanka Hasan.
Marked a location.
Burada da adam varmış. Bu evde.
Yok yok abi tepedeydi, şey üst kattaydı.
Yok bu arkada adam vurdum ben arkada.
Harbiden ya, bu sayı ne anasını satayım.
Oy.
Sağ mı gidiyor?
Lan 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 sağlı sollu her
Abi şurada biri var.
Watch out!
yerde adam var.
Abi önüm.
Watch out! Marked a location.
Adam burada bak.
Burada da var biri.
Tamam ben Deniz abilerle oynuyorum.
Daha mol hiçbir şeyim yok, oynayalım direkt.
İki kişi mi bunlar?
Evet dur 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 çıkma hemen çıkma hemen çıkma hemen.
Tek tek. İki kişi, iki kişi.
Tamam yandı o orospu çocuğu. Yanması lazım. Tamam biri daha var.
Dışarı, dışarı.
Dur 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 dur. O A V M atıyor uzaktan biri.
Oo A V M. Tepede şurada.
Watch out!
Üç bıraktım buraya.
Lan mermi gitmiyor ki buradan ya. Am-
Nereden attığını gören infolayabilir mi abi?
Nerede o amile?
Diğer diğer çatıya. Diğer çatının önündeki şey var ya, duvar. Taş.
Ha orada orada.
Bak.
Aha.
K M Sözdemir.
Kimi indirdi?
Alan atamadım ya. Alana oynuyorum ben de. Geliyorum moruk. Ne moruk? Lan kim o? Geri gel geri.
Şu gelene, gelene çok vurdum. Gelene çok vurdum.
Aa önümüzdeymiş.
Marked a location.
Ya sikim attım öldüremiyorum.
Harikasın be. Harikasın be. Beyler buraya destek destek inin oradan artık. Hadi adam tek kaldı.
Geldik geldik.
Biriniz adamı oynayın. Evet çok iyisin Necdet abi.
Baygın. Baygın.
Çok iyisin. Tamam bir kişi kaldı.
O da baygın. Bana gelmedi. Molotof attı gelmedi. Geldi yaktı orospu çocuğu.
Sönmen lazım.
Şurada baygın var.
Tamam abi.
Sönmen lazım.
Bana hemen
Al orospunun çocuğu ya. Siktir sen bana bak.
Bomba atıyorum.
Yapma. Dal Muhammed.
Çekemedi beni, süper. Hemen biriniz o bana gelmesi lazım seriden. Aa, ne heyecanlı bir maç.
Gel gel abi. Aha adam gelmiş.
Aa, arka geldi.
Siktir be.
muhtemelen bunun arkadaşları.
Gösterme gösterme.
Kitleyim.
Tamam tamam. Ateş ettim ona ben, o gelemez daha. Lan geç şuradan.
Adam oyna istersen reis.
Bence de.
Şimdi şöyle.
Tutmuyorsun abi.
Ne maç oldu be amına koyayım.
Heh. Ama gitti ya, daha tutamaz.
Sorry abi ya.
Daha şey yapmaz burada.
Tut tut. Tut tut. Ha tuttum değil mi? Lan ben de diyorum gitti ya deyince.
Tuttum tuttum. Kalkar kalkar abi. Kiti dön direkt.
Aa.
Hadi.
O zaman cam basalım.
Abi ben sana dur deyince beni...
Yetişir yetişir ya, yetişir.
Bence bir dur.
Araba var, adamlar burada.
Abi adamları evet boş ver. Altımızda da adamlar var. Arkamızda da adamlar var.
O kadar kişinin arasında bana mı patlattı piyangoyu?
Yapma. Geç cover'a.
Abi arkan dolu, arkan dolu abi.
Cover'da kal. Arkamızda geldi ya.
Tamamdır. Abi kit varsa bir tane atsana Vedat.
Dur dur.
Tamam ses.
Tut abi tut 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 tut.
Yapma ya.
Bir numara abi sen nereye gidiyorsun?
Ben hiç dikkat etmedim ki şeye, senin canına.
Abi canım sıfır. Cover'a girmeye çalıştım. Kitim bile yok.
Al işte.
Help!
Kaldırıyorum ben kendimi Muhammed. Kaldırıyorum ben kendimi. Sol tarafta adam var.
Yakınımız dolu mu abi? Bende bütün sesler ters geliyor şu an.
Marked a vehicle.
Sol tarafta var. Bak şu arabanın olduğu yerde adam var. Bayan kahpe. Ne yapıyor?
Help!
Aa bak solda adam.
Watch out!
Amına koyayım kulübedeymiş ya. Kulübedeymiş. Bomba bomba atar abi ha.
Biri daha var orada. Lan sen niye gösteriyorsun Muhammed ya? Allah Allah.
Abi ben göstermedim.
E nasıl çekti o adam seni?
Göstermedim. Ne bileyim ben olduğum yerde hiç hareket bile etmedim. Ben de onu anlamadım, şaşırdım.
Awesome.
Abi ben bir on beş yirmi dakika müsaade istiyorum sizden. Geleceğim tekrar.
Ta- tamam reis, eline sağlık.
Tamam kral. Alan geliyor.
Alan geliyor. Adam önümüzde.
Awesome.
Aynı adam burada bir yerde.
Şu önümüzdeki kayada muhtemelen.
Help!
Harikasın. Beni alman, hemen alman lazım.
Diğeri de e, şurada bir yerde bak. Şurada
Watch out!
Aynen aynen aynen, o solda bir yerde.
bir yerde. Bu tarafa doğru koştuydu.
O adam seni nasıl gördü de çekti lan Muhammed?
Ben de onu anlamadım. Vallahi ona şaşırdım. O tahtaların arasında boşluk mu var acaba?
Bilmiyorum da.
Awesome.
Ha solumda aldım sesi. Yapma. Atmasa adam aldırdım önümdeki şeyi. <laughs> Kar şey çarptı.
La.
Awesome.
Sen Zavazingo yaptın ya ona çarptı.
Aha.
<laughs> Mermiler.
Hiç fark etmedim ki ben.